Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzellerimiz var mı böyle şıklık ve cazibeye sarhoş oldum. Güzel büyü çocuğumuz, güzel e, zümrüt gözlü kızımız, e, estetiksiz güzelimiz e, Sıla Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımları, güzel görüntüleri, e, ünlü markalara üç oldu biliyorsunuz incilerim. E, evet, şu anda siz e, Pandora'nın yeni bir reklamının çekimlerinden gelen muhteşem görüntülerdi. Evet, Sıla Türkoğlu bu muhteşem görüntüleri paylaşıldı. Paylaşır paylaşılmaz büyük beğeni topladı. Evet, hem güzelliği hem reklamı yaptığı muhteşem e, incelik e, incilerimden e, Pandora'nın e, muhteşem e, güzellikleri sergilendi. Evet, birbirine tarz, birbirine uygun olan iki muhteşem güzellik.